Merhaba değerli takipçiler, Medine Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben çok yoruldum. Saat 3 Medine okuldan geldi. Koca bir çaydanlık çay demledim.
Görüyorsunuz.
Çay içiyor musun kızım?
Yok.
Hiç bence çok lezzetli çay.
Acıktım.
Patates ve yumurta haşladım arkadaşlar. Bugün yemek çekemedim. Kursa gittim. Ders çalışıyorum. Çay koyayım mı Medine? Şöyle otur annem.
Yok anne.
Ders çalışıyorum. Koluma da bir şey oldu. Kaşınıp duruyor. Size şöyle de göstereyim. Soğan, pul biber, yumurta haşladım güzelce ne. Al kızım. Şeker atayım. Vallahi çok acıktım. Kursta da gelmişti ama sevmediğim bir şeyler gelmişti. Hiç tadı tuzu yok. Herkes bizim gibi özenmiyor. Özen göstermiyor. Şöyle yiyeyim ya. Kan şekerim düştü. Vallahi düştü arkadaşlar ya. Bir de ekmek ver annem. Çay içmiyorsun, emin misin?
Hı?
Kolum kaşınıyor. Bugün yoğundum. Sabah kalktım. Çayımı içtim. Çıktım. Çıktım ama nasıl çıktım? Kursa gittim. Allah'ım bir kalabalık bir kalabalık. Herkes yapan da geliyor, yapmayan da geliyor. İş yapan da geliyor, yapmayan da geliyor. Ne olsun işte. Ondan sonra şimdi yanaş kızım. Ondan sonra bu ekmekten yiyeceğim vallahi. Kafayı toplamam lazım. Böyle pul biber, zeytinyağı, soğan koydum. Hı. Ondan sonra bir tane Medine'ye çeyiz diziyorum arkadaşlar. <laughs> Hiç güveni yok Medine, sevmiyor öyle şeyler ama büyüyünce anlar. Çok acıktım. Hem de aşırı. Yastık kılıfı diktim. Ranıl dikiyorum. Ranıl'ın peçetelerini diktim. Çok hoşuma gitti. Bir tane daha dikerim belki ama mutfak önlüğü dikeceğim. Dikeceğim o kadar ürün çok. Kaneviçe işleyeyim mi diye düşünüyorum, <laughs> düşünüyorum. Ben biraz sıkılıyorum ama bir tane iki tane olsun diye uğraşıyorum. Soğan, yumurta. Ekmeğim düştü. <laughs> Gene düştü, Allah Allah.
Benim hem konuşup hem yemek yememi sevenler varmış arkadaşlar. Ben de sevilmeyecek bir insan değilim. Yarın sınavım var. Arkadaşlar buradan dua edin, dua. Önce dua, tevekkül, elden bırakmayalım. Patateslerini de koyarım. Ben el lezzetine çok inanırım. Ellerim günlük yıkıyorum. Gel gelmez hemen çamaşır topladım, oraya koydum Medine. Vallahi acayip yoruluyorum. Kurs biraz yoruyor ya. İnsan çok kalabalık. Bir göreceğim. Böyle. Çok gerçekten iş yapmak isteyen ama çoğu da öyle geliyor. İşte. Oh, şu çayı hiçbir şeye değişmem. Şu çayı 40 tane arkadaşa değişmem.
Beni?
Sen benim dünyamsın. Dünyayı değişilir mi? Yesene kızım.
Bunu yiyemiyorum mu?
Neyi? Yumurtasını ye. Patatesi bak çok güzel. Hı. Ne yiyeceksin?
Hiçbir şey.
Neden yiyemiyor musun bunu?
Yiyemiyorum. Eskiden seviyordum ama şimdi sevemiyorum.
Hı.
Neden ki?
Valla geçen sene yaptım yediydim. Şimdi niye yiyemiyorum? Ben anlamadım sen zaten.
Artık sevmiyorum, bazıları seviyorum.
Hı.
Artık sevmediğim şeyleri seviyorum. Sevdiğim şeyleri sevmiyorum.
Anladınız mı arkadaşlar? Ben bir şey anlamadım.
Mesela diyorum ki ben bunu severdim eskiden. Şimdi sevmiyorum. Mesela bunu eskiden sevmezdim. Şimdi severim. Öyle yani.
Hı. Seversin seversin gel. Dediğim gibi arkadaşlar. Aşk ayı oynamıyor gerçekten. Bir taraftan yiyorum, bir tarafta sizlerle ilgileniyorum. Gerçekten çok yoruldum. Yüzümden de anlaşılıyordur. Başarmak lazım. Umursamadan olmaz. Her şeyin şartı başarmak. Onun için her şeyi yapmalıyız. Yarın saat 7.30'da orada olacağız. 7'den önce gitmemiz lazım Medine. Okula giderken Medine okula yollarım. Gitsin gelsin okuldan geri koymam ben onu.
Bence de ben geri gelmez gidelim. Üstümüzü giyinelim.
Hı.
Yemeğimizi yiyelim. Öyle gidelim. Gece mi olacak sabah mı?
7 çeyrek geçe diyor.
Hı.
İnşallah hayırlısından geçerim de kurtulurum. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar. Size nasılsınız? Ne alemdesiniz? İyi misiniz? Valla soba kurulu yaz geri tekrar geldi. Valla yanıyoruz dışarı, çok sıcak.
Vallahi sıcak mı? Sıcak.
Sıcak. Gelirken çok terledim. Pazar kuruluyu da. Alanya Kurcalan salı günleri pazar kuruluyor arkadaşlar. Pazar ateş pahası. Ben genelde Alanya Manavgat'a gidiyorum. Buradan ekstra 101'den BİM'den alıyorum. Çünkü burası çok pahalı. Vallahi pahalı. Sen mi de?
Görmüyor musun?
Patatesinden ye. Sen bunu eskiden çok severdin. Hem de yoğurtlar yerdin bunu. Bunu yoğurtlar yerdin.
Yoğurt değil mi?
Yumurta var. Nasıl yiyeceğim? Seçeceğim içinden.
Hı hı.
Şunu iyi bakayım biberini.
Zaten severim ben biber.
Medine yeşil zeytin hastası. Zeytinim olmasına az kaldı arkadaşlar. Geçen arkadaş yapmış gelmiş. Acıkıyorum ama yediğim bir lokma ekmek bile zor gidiyor. <clears throat> Hani diyorlar ya. Zaten oraya koyma kızım. Yiyorsun yiyorsun yiyorsun. Yemeyip de ne yapacağım arkadaşlar? Mecbur yiyeceğim o zeka çalışması için. Beni kınayanlar da varmış da. Ne diyormuşum? Arkadaşlar diyormuşum. Ne diyeyim? Ne diyebilirim ki? Arkadaşlar demem, ne diyeceğim? Kardeşim bacım diyemem çünkü anne aynı anadan aynı babadan olmadık. Mecbur öyle diyeceğim. Ben anlamıyorum ki. Kendi kamerasının karşısına geçip de iki çift laf konuşamazlar. Annen eleştiriyorlar. Eleştiriyor açım valla ne derlerse desinler. Ben baştan belli dedim. Yapmacık değilim. Olmam. Olmam. Niye oluyormuşum yapmacık? Git yoğurt getir de patateslerini seç içine at.
Ben yoğurdu bir tabağa koyayım.
Evet. Büyük şu tabaklar var, büyük tabaklar.
Ondan sonra da biliyorum.
Hani içine de patateslerini seç at.
Nasıl yani büyük tabaklar? Şöyle Lolan gibi.
Renkli var ya.
En alttaki.
Sarı var.
En alttaki.
Siyah var, gri var yukarıda. Medine yemeği beğenmedi. Ben genelde patates yoğurtluyordum. Yoğurdu çok yer. Çok sever. Yesin de. Ama ben böyle çok acıktım. Gerçekten çok acıktım. Yiyemedim. Güzel bir şey yoktu. Ağzımı insan ne bileyim ya yiyemedim. İşte güzel değildi. Nimet ama gerçekten güzel değildi arkadaşlar.
Ben güzele güzel derim. Hı. Şimdi derler ya. Şekerle tuzu Medine birbirinden seçip yiyecek. Değişik. Büyüdükçe huyu suyu değişiyor. Arkadaşlar görüntülemelerim artmış. Aboneliklerim de artarsa çok sevinirim. Benim bu kelimeme çok gıcık olanlar varmış. Arkadaşlar beni tanımaları için beni görmeleri bilmeleri için yani benim yaşantımı öğrenmeleri için tabii ki abonelerimin yükselmesini istiyorum. Tabii ki ilerlemek istiyorum. Hep böyle kalmak istemiyorum. Burada anılarım da birikecek. Her şekilde ileride an olarak izleyeceğiz. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Onlara yine tekrar söylüyorum. Abone olun, like atın, yorum yapın. Hepsi ücretsizdir. Siz izleyenler de abone olup da izlerseniz daha güzel olur. Abone olmadan izleyenler gerçekten çok fazla. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yarın sınavım var. Allah'ın izniyle inşallah geçerim. Mutluluğumu sizle paylaşırım. Geçeceğimi de inanıyorum. Geçeceğimi de biliyorum. O zaman benle kalın. Kanalımda kalın. Abone olun, like atın, yorum yapın. Desteklerinizi her tür bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.